Merhaba arkadaşlar. Tarih konu tekrarlarına bu senede başlıyoruz. Y K S'de çıkacak olan konuları baştan sona kadar elimizden geldiği kadar kısa sürede tekrar edeceğiz. Önce konu anlatımı yapacağım. Ee, yazarak değil, fazla vaktinizi almadan çıkabilecek önemli kısa yerleri ifade edeceğiz. Daha sonra da bununla ilgili çıkabilecek soruları çözmüş olacağız. İnşallah faydalı olur. Biliyorsunuz soru tutturmada uzmanız. Bunu ben değil, öğrencilerimiz söylüyor. Eğer güzel bir şekilde dinlerseniz, çıkacak yerleri vurguladığım yerlere dikkat ederseniz toplamda yirmi altı tane sorudan on sekiz civarında net bir şekilde soru yakaladığımızı hepiniz göreceksiniz. İlk konumuz tarih bilimine girişte tarih ve zaman konusuyla başlıyoruz. Tarih bilimine giriş konularına baktığımızda e, tarihin öğeleri, tarihin unsurları diye bir kavramımız var. Tarihin öğeleri derken bir. Tarih geçmiş olayları inceler. iki. Tarih olayları incelerken yer ve zaman kavramını dikkate alarak inceler. üç. Tarihte deney ve gözlem yoktur. dört. E, tarih olayları araştırırken belgelere dayalı araştırır ve objektif bir şekilde araştırır. Tarihi diğer bilimlerden ayıran en önemli özellik deney ve gözlemin olmaması. Yani belgelere dayalı olmasıdır. Diğer bilimlerde deney yapıyoruz, gözlem yapıyoruz ancak tarihi belgelerden öğreniyoruz. Bu yüzden tarihte kesin bilgiler yoktur. Yeni belgeler, yeni bilgiler ortaya çıktıkça tarih yeniden değerlendirilmelidir. Bununla ilgili daha önce çıkmış sınav soruları var. Benim bir tane soru kalıbım var Göbekli Tepe ile alakalı. Burayla ilgili bir soru gelebileceğini düşünüyoruz. Tarih bilimine girişle alakalı bir diğer unsur tarih yardımcı bilim dalları. Tarih yardımcı bilim dallarına baktığımızda daha önceki yıllarda heraldik, paleografya bunlar sık sık soruldu. Epigrafi soruldu. E, nümizmatik gelebilir. Filoloji gelebilir. Bizim bu sene beklediğimiz yer benim yine epigrafi olacaktır. Epigrafi kitabeler bilimi. Kitabeler bilimiyle alakalı soru daha önce e, geçen senelerde biliyorsunuz bir mezar bulundu. Bu mezarda İlteriş Kağan'a ait bir abide bulundu. Ve Göktürklerle ilgili geçen sene bununla ilgili soru geldi. Bu sene de tarih yardımcı bilim dallarından soru gelebilir. Şimdi filoloji dil bilimi, paleografya yazı bilimi, nümizmatik para bilimi, epigrafi kitabeler bilimi, yazıtları, anıtları inceliyor. E, etnografya kültür bilimi, arkeoloji kazı bilimi, antropoloji ırk bilimi ki daha önce soruldu yine. Bu sene ben epigrafiden soru gelebileceğini düşünüyorum. Bununla ilgili bir soru çözeceğiz. Yine baktığımızda tarih bilimine giriş kategorisinde özellikle işte e, tarih anlatıcılığı, tarih yazıcılığımız var. Tarih yazıcılığına baktığımızda hikayeci tarih yazıcılığı, yine baktığımızda öğretici tarih yazıcılığı, sosyal tarih yazıcılığı, haberci tarih yazıcılığı, bilimsel tarih yazıcılığı şeklinde kategorilerimiz var. Buradan bir kere soru geldi iki bin yılında. Eğer bir daha soru gelirse bizim beklediğimiz yer öğretici tarih yazıcılığı olacak. Öğretici tarih yazıcılığı Tükides tarafından kaleme alınmıştır. Öğretici tarih yazıcılığında olaylar objektif bir şekilde anlatılmaz.
O yüzden dikkat edeceğiz. Yani olayların hep olumlu yönleri anlatılır. Ee, kahramanlık ön plana çıkarılır. Milli duygular ön plana çıkarılır. Ve objektif bir şekilde anlatılmıyor. O yüzden öğretici tarih yazıcılığına dikkat edeceğiz. TÜKİDES tarafından yazılacak. Yine tarih biliminin girişle alakalı şöyle bir kategorimiz vardı. Biz iki döneme ayırıyorduk tarihi. Tarih öncesi dönem ve tarihi çağlar. Tarih öncesi dönem dediğimizde Paleolitik, Mezolitik, Neolitik, Bakır, Tunç, Demir devri. Tarihi çağlar dediğimizde ilk çağ, orta çağ, işte e, yeni çağ ve yakın çağ şeklinde ifade ediyorduk. Şimdi baktığımızda tarih öncesi dönem, yazıdan önceki dönem. Paleolitik dönem dediğimizde insanlar mağaralarda avcılık toplayıcılıkla geçimlerini sağlıyordu hatırlarsak. Yarı göçebe bir yaşam tarzı vardı. Buz çağı yaşanıyordu. Mezolitik dönem dediğimiz dönemde ise yontma taş devri. Burada alet yapımı gelişmişti. O yüzden zaten devre atlamıştık. Sonra Neolitik dönemde insanlar yerleşik yaşama geçiyor. Tarım başlıyordu. Sonra bakır kullanılmaya başlıyor. Tunç ve demir kullanılıyordu. Bunlarla ilgili zaman zaman sorular geliyor. Yine bununla ilgili de soru hazırladık. Soru üzerinde de değerlendirmiş olacağız. Evet, tarih bilimine girişten bir tane soru mutlaka gelecek. Benim tahminime göre tarih yardımcı bilim dallarında epigrafi sorulacak. Bunun sosyal ikinin ilk sorusu olmasını bekliyorum açıkçası. Onu da zamana gelince göreceğiz. Şimdi sorulara yavaş yavaş geçmiş olalım. Evet, ilk üniteyle alakalı, tarih bilimine girişle alakalı bir iki tane soru çözelim. Hem de neler gelebilir bakmış olalım. İlk sorumuz şöyle. Daha önce Atatürk'ün sözüyle ilgili bir soru gelmişti iki bin yirmi yılında. Buna benzer bir soru neden olmasın? Bakın Voltaire diyor ki herhangi bir tarihçiyle ilgili böyle bir soru gelebilir. Voltaire'e göre tarih generallerin, kralların çiftliği değil, milletin tarlasıdır. Her millet geçmişte bu tarlaya ne ekmişse gelecekte onu biçer. Yukarıdaki ifadeye göre tarihin hangi özelliğine vurgu yapıldığı söylenebilir demiş. A. Tarih olayın geçtiği zamanın şartlarına göre değerlendirilmesi demiş. Klasik ifadelerin bir tanesi. Burada objektiflik, tarih olaylarının geçtiği zamana göre herhangi bir vurgu yok. B. Tarihte kesin bilgiler yoktur. Yeni belgeler, bulgular ortaya çıktıkça yeniden değerlendirilmelidir demiş. Yine belgelerle alakalı, sonradan değiştiğiyle alakalı bir ifade yok. C. Tarih toplumların geçmişten tecrübe kazanarak geleceğini ona göre şekillendiren bir yol göstericidir. Evet, aradığımız cevap C şıkkıdır. Niye? Ne diyor? Geçmişte ne ekmişse diyor, gelecekte onu biçecek. Yani geçmişe göre geleceğin şekillenmesi, tarihin geleceğe yol göstermesi, kılavuzluk yapması, ışık tutması önemli özelliklerinden bir tanesi. O yüzden de yukarıda Voltaire onu vurgulamış. D şıkkı tarih deneyimi gözlem yoktur. E şıkkı tarih toplumların geçmişini inceleyen tek yönlü bir bilimdir demiş. Tarih toplumların geçmişini inceler ama tek yönlü bir bilim değildir. Toplumların her türlü yönünü etkiler. Yani ekonomisini, siyasetini, askeri, hukuk, dini her türlü özelliğini etkiler. Bir diğer sorumuz tarihte olay ve olguyla alakalı. iki bin on iki yılında ve iki bin on yedi yıllarında iki defa soru geldi. Ve ikisinde de aynı olguya örnek gösterilemez dedi. Yine eğer bir soru gelirse yine aynı mantıkla soru gelebilir. Tarihi olay ve olgu birlikte düşünüldüğünde aşağıdakilerden hangisi tarihi olguya örnek gösterilemez demiş. Peki olay ne, olgu ne hocam?
Tarihi olay, başlangıcı ve bitişi belli olan, kısa sürede gerçekleşen ve tek seferli, tek seferde meydana gelen durumlardır. Tarihi olgu ise başlangıcı belli olup bitişi belli olmayan, uzun sürede gerçekleşen olaylar birikimidir. O yüzden genellikle bir e, ifadede, örnekte sonunda işte laşması, leşmesi gibi bitiyorsa, yani gelişmesi, modernleşmesi, yayılması gibi bunlar olgudur. Ama bir tarih varsa, net bir tarih belliyse bu da olaydır. Yani pratik çözüm yolu budur olay olgunun. Fransız İhtilali'nin milliyetçiliğin yayılması. Şimdi soruyoruz. Milliyetçiliğin yayılması bir günde olan bir şey. Ya da bitişi belli mi? Hala milliyetçilik dünyada yayılmaya devam ediyor mu? Evet. O yüzden olgudur. İslamiyet'in Türkler arasında yaygınlaşması, yine bir dinin bir toplum içerisinde yaygınlaşması uzun sürede gerçekleşecek. Bu hangi toplum olduğu önemli değil. O yüzden olgudur. Meclisin aldığı kararla saltanatın kaldırılması. Saltanatın kaldırılması ne zaman? bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki. Saltanatın kaldırılması ifadesindeki tüm harfleri sayarsanız yirmi iki harf olduğunu görürsünüz. Yani saltanatın kaldırılması yirmi iki harf, bin dokuz yüz yirmi iki. Belli mi net? Belli. O yüzden saltanatın kaldırılması olaydır, olgu değildir. Tarih net olduğu için. Türkiye'nin modernleşmesi uzun sürede gerçekleşecek, hala modernleşiyor. Dünyada sanayinin gelişmesi, sanayi halen gelişiyor ve uzun sürede gerçekleşecek. O yüzden bunlar olgu ama C şıkkı olaydır diyoruz. Devam ediyoruz. Bir diğer soru benim yıllardan beri beklediğim bir soru kalıbı var. O da Şanlıurfa Göbekli Tepe ile alakalı. Yine tarihin özellikleriyle ilgili çıkabilecek bir soru kalıbı. Demin neyi çözdük? Voltaire'i çözdük. Yani tarihin özelliklerinden bir tane soru gelebilir. Bunu iki üç yılda bir yokluyorlar. Şanlıurfa Göbekli Tepe ile ilgili bir soru hazırladım. Yorum sorusu. T Y T'de de gelebilir. A Y T kısmında da gelebilir. Böyle bir soru bekliyoruz. Bakalım ne diyor? Yukarıdaki bilgiler dikkate alındığında tarihin hangi özelliğine vurgu yapıldığı söylenebilir demişiz. Dünyadaki bilim insanları insanoğlunun yerleşik yaşama geçtikten sonra ilk mimarilerin ortaya çıktığını, tapınak, saray, ev ve yerleşim yerlerinin yapıldığını düşünüyor, düşünüyor. Ancak Şanlıurfa'nın on sekiz kilometre kuzeydoğusunda Örencik köyü yakınlarında bulunan ve günümüzden on iki bin yıl öncesine dayanan Göbekli Tepe'de dünyanın en eski inanç merkezi tespit edildi diyor. Buna göre hangisi söylenebilir? Şimdi yukarıyı bir anlamak lazım soruyu çözerken. Ne diyor yukarıda? Dünyadaki bilim insanları, insanlar yerleşik yaşama geçtikten sonra ev, tapınak, saray, mimari eserler yapıldı diye düşünüyorlarmış. Ama diyor ki Şanlıurfa Göbekli Tepe'de günümüzden on iki bin yıl öncesine. on iki bin yıl ne demek? Günümüzden on iki bin yıl öncesine gitmek demek milattan önce on bin yılına gitmek demek. Milattan önce on binli yıllarda dünya hangi dönem yaşıyor özellikle bu bölgeler Mezopotamya?
Mezolitik dönemi, Paleolitik dönemi yaşıyor. Peki o dönem insanlar nasıl yaşıyor diye biliyoruz biz. Yarı göçebe bir yaşam tarzı, avcılık, toplayıcılık ve mağaralarda yaşıyorlar. He. Burada şu özellik grubu yapılıyor. Demek ki tarihte kesin bilgiler yok. Yeni bilgiler, yeni belgeler ortaya çıktıkça tarih yeniden değerlendirilmelidir. Bunu anladıysak soruda şıklara geçtiğimizde zaten biz arayacağımız şıkkı bulacağız. Tarihte deney ve gözlem yoktur. Tarihte olaylar yansız bir şekilde değerlendirilmelidir. Tarihte olaylar arasında neden sonuç ilişkisi kurulmalıdır. Tarihte kesin bilgiler yoktur. Yeni belgeler ortaya çıktıkça tarih yeniden değerlendirilmelidir. Evet, aradığımız cevap bu. Tarihte olaylar, ara, olaylar araştırılırken yer ve zaman kavramı dikkate alınarak incelenmelidir diyor. Bakın burada neye dikkat ediyoruz? Şu milattan önce, yani günümüzden on iki bin yıl öncesi deyince senin Paleolitik, Mezolitik dönemine ait olduğunu anlaman lazım. Onu bilirsen, anlarsan soruyu çözersin. Diyoruz ya, yorum sorusu hocam bilgi yok. Var işte. Şuradaki bilgi Mezolitik, Paleolitik döneme ait olduğunu anlaman gerekiyor. Orada da göçebe olması gerekiyor. Yani bu şu anlama geliyor. İnsanlar daha göçebe yaşarken, yarı göçebe mağaralarda yaşarken tapınak yapmış. Mimari yapmış. Demek ki insanlar yerleşik yaşama geçtikten sonra mimari eser yapmaya başlamamış. Şanlıurfa Göbeklitepe tarihin seyrini değiştirdi. O yüzden çok önemli. Bir diğer sorumuz. Ne dedik? Tarih yazıcılığıyla alakalı soru gelebilir dedik. Bakın ne diyor? Yukarıdaki özellikle verilen tarih yazıcılığı aşağıdakilerden hangisidir? Bir toplumun milli duygularını, ahlakını, vatana bağlılığını artırmak için yazılır. Kahramanlıklar ön plana çıkarılır. Gelecek nesillere bilgi aktarmak ön plandadır. Temsilcisi Yunanlı bilim adamı Tükides'tir. Hangi tarih yazıcılığı? Araştırmacı tarih yazıcılığı dediğimiz yirminci yüzyılda şekillenen modern tarih yazıcılığıdır. Günümüzde özellikle tarihçiler İlber Ortaylı gibi, Murat Bardakçı gibi tarihçiler bunu kullanır. Tarihin bütün öğeleri vardır. Dipnot çok fazla kullanılır. Yani çok fazla kaynakta yararlanılır. Bir kere yukarıda ondan bahsetmiyorum. Pragmatik tarih yazıcılığı, yani öğretici tarih yazıcılığı. Aradığımız tarih yazıcılığı B şıkkı diyoruz gençler. Niye? Faydacı tarih yazıcılığı. Bir kahramanlıklar ön plana çıkarılmış, olayların sadece olumlu yönleri anlatılıyor, olumsuz yönleri anlatılmıyor. Amaç milli duyguları artırmak, vatana bağlılığı artırmaktır diyoruz. Rivayetçi tarih yazıcılığı, yani hikayeci tarih yazıcılığı. Burada hikaye tarzında anlatılır. Yer ve zaman kavramına çok fazla dikkat edilmez. Temsilcisi Herodot'tur, Herodotes. Sosyal tarih yazıcılığı toplumun gündelik e, olayları anlatılır. Siyasi olaylardan uzak durulur. Kronik tarih yazıcılığı, haberci tarih yazıcılığı. Burada da olaylar kronolojik bir şekilde yazılır ama olaylar arasında neden sonuç ilişkisi kurulmaz. Bunun temsilcisi de Hititlerdir. Hititlerdeki tarih yazıcılığı E şıkkıdır diyebiliriz. Ama yukarıda ne anlatıyor? Pragmatik tarih yazıcılığı. Devam ediyoruz. Bir diğer sorumuz tarih yardımcı bilim dallarıyla ilgili. Tarih yardımcı bilim dalları iki bin yirmi iki yılında zannedersem ya da yirmi bir yılında sorulmuştu.
Bir senedir gelmedi. Bu sene yine gelebilir. Benim beklediğim epigrafi, tekrar söylüyorum, kitabeler bilimine dikkat edeceğiz. Şimdi bir soru hazırladım ben. Gelebilecek tarzda bir soru. Bakalım ne diyoruz? Yukarıdaki bilgilere göre tarih yardımcı bilim dallarından hangisinden faydalanılması beklenmez? Hititler ile Mısır arasında Kuzey Suriye bölgesi için on altı yıl savaşılmış ve ardından tarihin ilk yazılı anlaşması olan Kadeş Anlaşması imzalanmıştır. Anlaşma Akad diliyle yazılmış, Kuzey Suriye bölgesi Hititlere bırakılmıştır. Ayrıca anlaşmada Hitit kraliçesinin de mührü bulunmaktadır. Buna göre hangisinden faydalanması beklenmez dedik. Heraldik, arma bilimi. Şimdi yukarıda herhangi bir devletin arması ile ilgili bir şey var mı? Yok. Cevabımız A şıkkı gençler. Diplomasi nedir? Diplomasi dediğimiz uluslararası anlaşmaları, yazışmaları, mektuplaşmaları inceler. Anlaşma olduğuna göre diplomasi var. Paleografya. Yazılı herhangi bir şey varsa paleografya, yani yazı bilimi mutlaka olacaktır. Yazı bilimi var. İki defa sordular paleografyayı. Filoloji, dil bilimi. Eğer bir yerde yazı varsa, yazılı bir şey varsa dil de mutlaka olacaktır gençler. Filoloji, diloloji, fi, e, dil bilimi diye kodlamış olalım. Filoloji, dil bilimi, bu da gitti. Sicilografi, sicil, mühür, resmi kayıtlar, sicil kaydı hatırlarsak. Yani mühürleri inceler. Ne diyor burada? Hitit kraliçesinin de mührü bulunmaktadır diyor. Sicilografide var diyoruz. Evet. Benim favorim epigrafi, unutmayacağız. Kitabeler bilimine dikkat edelim. Bir diğer sorumuz yine tarih öncesi dönemle ilgili bir soru. Yalnızca yukarıdaki ifade dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisi kesin olarak söylenebilir demişiz. Neolitik dönemde iklim şartlarının normalleşmesiyle insanlar mağaralardan çıkarak nehir kenarlarına inmiş ve tarım yapmaya başlamıştır. Aynı zamanda derme çatmada olsa ilk evler de bu dönemde ortaya çıkmıştır. A. Tüketici toplum yapısının sona erdi. Şimdi tüketici toplum yapısı da üretici toplum yapısına geçilmiş değil mi? Nehir kenarına inmiş, işte mimari falan yapılmış. Doğru. Ama tüketici toplum yapısı sona erdi diyor. Hiçbir zaman tüketici toplum yapısı sona ermez. Kelime oyunu var, dikkat edelim. Yaşam tarzının değiştiği. Evet, kesinlikle ulaşabilirim. Niye? İnsanlar mağaralardan çıkmış. Yani göçebe bir yaşam tarzı, yarı göçebe bir yaşam tarzı, avcılık toplayıcılık varmış. İnsanlar ne yapmışlar? Yerleşik yaşama geçmişler. Yaşam tarzı değişmiş. Dursun. Göçebeliğin tamamen sona erdi. Göçebelik tamamen sona ermez. Günümüzde hala göçebe yaşam tarzı var. Bugün Akdeniz'de, Toroslar'da insanlar, yörükler var değil mi? Hayvancılık var. Çadırlarda kalıyorlar. Göçebe yaşam tarzı devam ediyor. Orta Asya'da genel keza öyle devam ediyor. Hiçbir zaman göçebelik tamamen sona ermez. Soru çözerek dikkat edelim. Yazıyı kullanmaya başladıkları. Yazılı herhangi bir şey var mı? Yok. Yerleşik yaşama geçmişler. E hocam o zaman yazıyı da kullanmış. Öyle saçmalık olur mu? Bana Neolitik dönem diyor. Neolitik dönem tarih öncesi dönem. Yani yazıdan önceki dönem. O zaman yazıyı kullandıklarını söyleyemem. Avcılık ve toplayıcılık ortadan tamamen kalktı. Bak yine tamamen. Bugün avcılık toplayıcılık devam ediyor mu? Ediyor.
Suriyeliler yok. Ee, bugün avcılık toplayıcılık devam ediyor. Ne yapıyoruz mesela? İşte incir toplamaya gidiyoruz. Kuşburnu topluyoruz. Mantar topluyoruz. E, balık avlıyoruz. Değil mi? Bıldırcın avlıyoruz. Batuhan çok iyi bıldırcın avlıyor. Şimdi baktığımızda avcılık toplayıcılık tamamen sona erdiğinde söyleyebiliriz. O yüzden cevabımız ne diyoruz? Yaşam tarzının değiştiği.